Evet sevgili Fuarın Medyası izleyicileri, İ F M'de düzenlenen İDEX fuarından YENADENT firma sahibi Nuri Yücebilgen ile birlikteyiz. Nuri Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz. Sağ olun, iyiyiz.
Hoş bulduk efendim. Yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat bundan önce ben değerli seyircilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum.
Evet.
Nuri Yücebilgen kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı efendim?
Evet. E, firmamız yirmi altı yaşında bir firma. E, aşağı yukarı on beş senedir bu dijital dişçilik işiyle uğraşıyoruz.
Hı hı.
E, iki ortağız.
Hı hı.
Aslında bizler makine mühendisiyiz, ortağım ve ben.
Hı hı.
E, bu makineleri Türkiye'de ve hatta dünyada da yapan ilk üç arasındayız.
İlk üç arasındasınız. Türkiye'de ilksiniz.
Ağırlık Türkiye'de ilkiz, dünyada ilk üç arasındayız.
Hı hı. Harika.
E, ağırlıklı olarak ihracat yapıyoruz.
Hı hı.
E, bunlar yüksek teknolojili ürünlerdir.
Hı hı.
Aynı zamanda e, yazılım şirketimiz de var Fransa'da.
Harika.
Onlar da bunlarla ilgili yazılımları yapıyorlar.
Hı hı.
E, pazar durumumuz budur.
Bu şekilde. yirmi altı yıldır bu sektörün içerisindesiniz, doğru muyum?
Evet, doğru, doğru.
Harika. Ve on beş yıldır da YENADENT var.
YENADENT de on beş yıldır e, bilfiil e, dijital dişçilikle uğraşıyor.
Çalışma halinde.
Bu makineler, bu makineler, onu da söyleyivereyim hemen, diş laboratuvarlarında kullanılıyor.
Harika. Hı hı. Kullanılıyor. Ben de bunu soracaktım.
Ve şu anda modern olarak bütün dişler böyle yapılıyor.
Bu işler bu şekilde yapılıyor. Tam olarak ürün, e, çeşitleriniz nelerdir peki?
E, modellerimiz D on dediğimiz modelden D, D C kırka kadar gidiyor. Bunlar boyutsal olarak büyüyorlar. Bu makineler daha güçleniyor ama fonksiyonları aynıdır.
Fonksiyonları aynıdır bu şekilde. Harika. Biliyorsunuz bu sektör çok zor ve hataya yer vermiyor kesinlikle.
Tabii ki sağlık sektörü.
Efendim, e, bu işin incelikleri nelerdir?
Valla işte e, çok çok uğraştık, çok çalıştık. E, dünyayı ta, e, takip ettik.
Evet, çok emek istiyor.
E, hassasiyetin çok önemli olduğunu, işin sağlık sektörüyle ilgili olduğunu fark ettik.
Hı hı. Tabii ki.
Ve buna göre e, ilerledik, başarılı da olduk sanıyoruz.
Harika, çok güzel. Efendim tabii bölgenizde de birçok bu sektörden firmalar var. Sizleri diğerlerinden ayıran özellik nedir Nuri Bey?
Evet, biz e, dediğim gibi e, işin sadece makine imalatında değiliz, aynı zamanda yazılım tarafında da varız.
Hı hı.
Artı e, sarf malzemesi tarafında da varız. Yani dişçilikte kullanılan bazı malzemeleri, implant, abutment dediğimiz malzemeleri de üretiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Aa, harika.
Premil de diyoruz onlara.
Hı hı.
Onları da üretiyoruz. E, dolayısıyla böyle bir komple bir çözüm sunuyoruz.
Evet, işin her iki tarafındasınız.
Sadece bir makineden ziyade, evet, sadece makine değil ama komple bir çözüm sunuyoruz laboratuvarlara.
Evet. Çözüm üretiyorsunuz. Harika efendim. Ee, peki tabii başarı da tek başına olmuyor. Arkada gerçekten profesyonel bir ekip var.
Tabii.
Kaç kişilik bir ekiple çalışıyorsunuz Nuri Bey?
Doğrudur. Ee, şu anda elli kişi civarındayız firmamız.
Harika.
Evet.
Hı hı.
E, iki, iki ortak olarak biz işin başındayız.
Bu ekiple. Hı hı.
Ee, bir e, müdür kısmımız var. Kendi tasarım kısmımız var. Bütün tasarımlarımızı kendimiz yaparız.
Aa, harika.
Bir yazılım kısmımız var. Teknik servisimiz çok kuvvetli.
Hı hı.
Bu, bu da bu işte en önemli şeylerden bir tanesidir.
En önemli şeylerden bir tanesi.
Çünkü kimsenin beklemeye tahammülü yok malum.
Evet. Yani aslında e, verdiğiniz ürünün arkasındasınız.
Ar- arkasındayız.
Her zaman teknik servis anlamında destek alabiliyorsunuz.
Tam şirket olarak arkasındayız. Evet.
Mükemmel. Efendim çalışma saatleriniz nelerdir? Yani seyircilerimiz size saat kaçlar arasında ulaşabilir?
sekiz buçuktan beş buçuğa kadar e, ofisimiz açıktır.
Hı hı.
Ama yani müşterilerimizle devamlı temasta olabiliyoruz zaten. Onun için saati saate pek bakmıyoruz o işte.
İrtibat halindesiniz. Aha, harika, çok güzel. Efendim peki lokasyon olarak neredesiniz ve nerelere hizmet veriyorsunuz?
E, şirketimiz İstanbul'da, Anadolu yakasında Keyap Çarşı sitesi diye bir organize sanayi bölgesi vardır.
Hı hı.
Orada kurulu.
Hı hı.
E, ama dediğim gibi bütün dünyaya ihracat yapıyoruz.
Orada sizi ziyaret edebilirler. Evet, aslında tüm dünyaya hizmet ediyorsunuz.
Türkiye'ye de satıyoruz. seksen beş ülkeye ihracatımız var şu an itibariyle.
Harika, çok güzel. Efendim son olarak sizle iletişime geçmek isteyen seyircilerimize iletişim ve sosyal medyalarınızı paylaşabilir misiniz?
Tabii yenadent nokta com adresimizden her şeyi bulabilirler.
Hı hı. Her şeyi bulabilirler.
Bize temas edebilirler.
Harika. Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum Nuri Bey sizlere.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hem Türkiye halkına hem bölge halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum efendim.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun.